Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak. Bakalım bardağınıza neler çıkacak ve başlıyorum. Evet, kim izliyorsa bu çay falı onun niyetindir güzel insanlar. Bakımı çay bardağınızı şöyle göstereyim. Evet. Şu an çok zorlu bir dönemden geçiyorsunuz siz. Bu zorlu dönemi atlatacaksınız siz güzel insanlar. O kadar çok böyle bir zorlu bir dönemden geçiyorsunuz ki ama siz hiç merak etmeyin. Bunu atlatacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ailenize size karışanlar var mı? Bunlar artık karışamayacak. Yani ailenize ve size yakın çevrenizden karışanlar oluyor mu? <coughs> Artık bunlar size hiçbir şekilde karışamayacaklar. Moralinizi de bozamayacaklar, keyfinizi de kaçıramayacaklar. Onu söyleyeyim size. Çok böyle bir koşturuyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Böyle bir kendinizi, imkanlarınızı zorluyorsunuz. Çünkü hedefleriniz var, hayalleriniz var. Onlara ulaşacaksınız. Kısa vadede hızlı bir gelişme yapacaksınız. Şu an çalıştığınız işle alakalı. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Yani işinizle alakalı kısa vadede hızlı bir gelişme yaşayacaksınız. Çok önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Bu haber sizi çok rahat ettirecek, <laughs> çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek. Çok önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Bu bayağıdır beklediğiniz haber belki de yakın bir zamanda gelecek size. Çok uzun bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok özel, çok güzel, uzun bir yolculuk yapıyorsunuz siz. Etrafınıza dönen nazarlar var. O kadar çok var, o kadar çok var ki bu etrafınıza dönen nazarlara aman aman dikkat edin arkadaşlar. Böyle bunların içinde bayan da var, erkek de var. Böyle bir dikkatli süzüp bakarsanız onları siz yakalayacaksınız.
Çok koşturuyorsunuz. Planlar var kafanızda. O kadar çok koşturuyorsunuz ki bu planlarınızı siz ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Burada bir bayanla siz bir anlaşma yapıyorsunuz. İş anlaşması. Bu anlaşma size çok iyi gelecek. Huzur bulacaksınız. Keyfiniz yerine gelecek. Enerjiniz yerine gelecek. <coughs> Çok da rahat edeceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada parça parça size para geliyor. Bu para sizi çok rahat ettirecek bir para. Böyle parça parça gelecek. Size böyle istediklerinize ulaşmış olacaksınız. Bu parça para miras bile olabilir yani, öyle diyeyim size. Üzerinizde çok fazla ağırlık var sizin. Bu üzerinizdeki ağırlıktan tamamen kurtuluyorsunuz. Yani bir türlü kurtulamamışsınız ama yakın bir zamanda üzerinizdeki ağırlıktan kurtuluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, sizi üzen kişiler var. Ama bunlar artık sizi üzemeyecekler. Bunlar sizi çok üzüyorlar, moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Ama artık hiçbir şekilde sizi üzemeyecekler arkadaşlar. Çünkü artık böyle bir <clears throat> resti çekeceksiniz. Çekmemişsiniz, şımarmışlar, artık çekiyorsunuz. <laughs> Önemli iki tane telefon haberi var. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek önemli iki tane çok güzel telefon haberi alıyorsunuz ve hayırlı bir haber hem de. Eleme yapacaksınız hayatınızda. Yani çünkü bazı kişileri artık hayatınızda <coughs> istemiyorsunuz ve eleme yapacaksınız. Onu söyleyeyim size. Sizi böyle üzen kişiler var mı? Bunlar artık sizi üzemeyecekler. Bunlar sizi çok üzüyorlar. Moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Ama artık dediğim gibi sizi <clears throat> hiçbir şekilde üzemeyecekler dostlarım. Burada arkadaşlar eğilmiş imzayı atıyorsunuz. Sizi mutlu edecek bir gelişme var. Geleceğiniz için, kariyeriniz için böyle eğilmiş imzayı atıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Kafanız hiç rahat değil ama rahatlayacak yani, onu söyleyeyim size.
Çok böyle bir evin içerisine göz değiyor sizin. Şu an oturduğunuz evin içine o kadar göz değiyor, o kadar göz değiyor ki kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza, kendinize, işinize, gücünüze, <clears throat> özel hayatınıza çok dikkat edin dostlarım. Büyük bir baykuş var. Bu baykuşu siz yakalıyorsunuz arkadaşlar. O kadar büyük bir baykuş çıkmış ki çok fitne fesat bir baykuş. Yani sizin açınızı arayan kişiler var burada. Siz bunları teker teker bir bir yakalayacaksınız. Yani bir türlü böyle bir yakalayamamışsınız. Aslında şüphelendiğiniz kişiler de var ama yakalayacaksınız. Onu söyleyeyim size. Çok çalışıyorsunuz. <clears throat> Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu kadar çok koşturmacalarınızın karşılığını, mükafatını siz alacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Sizin derdinize büyük bir derman geliyor. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, derdinize çok özel, çok güzel bir derman geliyor arkadaşlar. Sıkıp bunalmayın, rahata kavuşacaksınız siz. Şöyle söyleyeyim, bir sıkıntınız var mı kendinizle alakalı? Siz bu sıkıntıyı çözüyorsunuz. Şu an kendinizle alakalı bir sıkıntınız var, bir stresiniz var. O sıkıntıyı, stresi çözeceksiniz. Biraz böyle bir zaman alacak evet ama çözeceksiniz. Büyük bir mide şikayeti yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Siz ya da evin içinden biri. Bu mide şikayeti sizi bayağı böyle bir yoracak ama. Aman aman sağlığınıza, kendinize çok dikkat edin. Burada kalın bir bilezik var. Siz kolunuza altın bileziğinizi takıyorsunuz. İşinizde ve maddi durumunuzda hem işinizde hem para durumunuzu toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani bir türlü böyle bir toparlayamamışsınız ama hiç merak etmeyin, toparlayacaksınız dostlarım.
Hayalinizle ilgili çok güzel planlarınız var, biliyor musunuz? Onları siz gerçekleştireceksiniz. Çok hayalleriniz var, olması gereken işleriniz var. Bir türlü olmamış, olmamış. Ama merak etmeyin, siz hepsini teker teker böyle bir olduracaksınız. Çok fazla ağırlık var sizde, hanede. Bazı eşyalarınızı atabilirsiniz. Böyle istemiyorsunuz, hani bana fazlalık geliyor artık diyorsunuz. Ve o yüzden fazla eşyalarınızı dediğim gibi siz atabilirsiniz, istemeyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, tilkiyi yakalıyorsunuz. Dibinizde sizin bir tilki var. O tilkiyi tam başucunuzda tespit edeceksiniz ve o tilkiyi de siz yakalayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Açık arayan bir tilki. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dileğiniz ama öyle güzel akıyor ki böyle çok temiz kalpli ve iyi yüreklisiniz. Yani böyle bir koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bu iyi yüreklerinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çünkü dileğinizin yolu gidiyor böyle. Devam ediyor dileğiniz, öyle söyleyeyim. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Burada çok sağlam bir şemsiye var. Sizin <coughs> hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok sağlam, güçlü bir şemsiye var arkadaşlar. Bu şemsiyenin size doğru gelmesi yakındır yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bereketi, huzuru yakalamanız yakındır arkadaşlar. Çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Kendiniz için bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar çok koşturmacının karşılığını, mükafatını siz fazla fazla alacaksınız. Çok çabalıyorsunuz. <laughs> Birine emanet bir şey vermek istiyorsunuz ama son anda vazgeçeceksiniz. Yani ben emanet bir şey kimseye vermeyeceğim. Sonra bir sıkıntı olur, bir şey olur. <laughs> O yüzden vermeyeceğim diyorsunuz ve o emaneti hiçbir şekilde vermeyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Bu aralar bir alınganlık var üzerinizde arkadaşlar. Çünkü çok yorulmuşsunuz. <laughs> Ufacık şeyleri böyle bir yanlış anlayabiliyorsunuz. Bu stres sıkıntıdan da kaynaklı. Ama merak etmeyin, bu alınganlığınız biraz törpüleyeceksiniz.
Çok güzel bir yola gidiyorsunuz iki kişi. Bu sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle olur. Çok özel bir yol. Bu yol sizi çok mutlu edecek bir yol. Yani kafanızı rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel bir yola giriyorsunuz. Bu hayatınızdaki kişiyle bu yol size hayırlı gelecek. Öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Sonunda başaracaksınız. Yani o kadar güzel bir şekilde çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ki dediğim gibi sonunda başaracaksınız ve çok da güzel olacak sizin için arkadaşlarım benim. Bir hastane işiniz var mı arkadaşlar? Yani sizin bir koşturmacanız var. Bu koşturma, hastane koşturmacanız ama kötü bir şey değil. Rutin bir koşturma olacak sizin için. Aman aman sağlığınız ihmale gelmez, ihmal etmeyin arkadaşlarım benim. Gidip de kalacaksınız. 2-3 günle bir yere gidiyorsunuz siz. Bu gidip kalmak size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, öyle söyleyeyim size. Bu birkaç hafta içerisinde hafta sonu bir yere gideceksiniz siz. Bu size iyi gelebilir arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sevindirecek bir yere gidebilirsiniz. Yani bir kafa dağıtmaya gidebilirsiniz. Burada arkadaşlar büyük büyük mumlar görüyorum ben. Büyük büyük ateşler, mumlar. Yani siz şöyle söyleyeyim. Gücünüze güç katıyorsunuz. Bir kutlama var sizin evde. Bu kutlama sizi <coughs> mutlu edecek, sevindirecek. Çok da böyle bir rahat ettirecek bir kutlama olacak arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Üst üste arkadaşlar mesaj geliyor size. Bu konuşmadığınız kişiden geliyor. Böyle üst üste gelecek, parça parça gelecek. Pek bu mesajdan bir şey de aslında anlamayacaksınız. Ya bu mesaj doğru mu değil mi? Ne diyor, ne demek istiyor ya da istemiyor. Hem şaşıracağınız hem anlayamayacağınız bir mesaj karşı cinsten geliyor size. Yani amacını öğreneceksiniz ama neymiş bakalım. Önünüzde büyük bir duvar var arkadaşlar kariyeriniz için ama bu duvarı aşıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.